Cesare Prandelli'yi teknik direktörlüğe getirdikten sonraki ilk maçında Sporting Gijon'u 2-1 yenen Valencia, bu hafta sonu Barcelona'yı konuk edecek. Valencia Teknik Direktörü Prandelli karşılaşma öncesi düzenlediği basın toplantısında Messi tehlikesine dikkat çekerken ilginç ifadeler kullandı. Yıldız oyuncuyu nasıl durduracağı sorulan Prandelli, "Rahat uyuyacağım çünkü Messi'yi durduracak bir formül yok. O mükemmel bir oyuncu," dedi. Messi'nin harika bir oyuncu olduğunu vurgulayan İtalyan teknik adam, "O her çocuğun idolü. Çünkü karakterli ve kararlı olduğunuz zaman tarih yazılabileceğinin ispatı. Dünyadaki her çocuk Messi gibi olmak istiyor ve onunla karşılaşacağım için gururluyum," ifadelerini kullandı. Bu arada Barcelona'da Arda Turan ve Rafinha son antrenmanda sakatlandı. İki oyuncu da Valencia karşısında forma giyemeyecek. Manchester City ile oynanan Şampiyonlar Ligi maçında sakatlanan Pique ve Jordi Alba da Katalan ekibini Valencia maçında yalnız bırakacak.